Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın temmuz ayında yapılan kabine toplantısında öğrencilerin KYK kredi faizlerinin silinmesiyle ilgili alınan kararı açıklamasının ardından AK Parti kurmayları çalışmalara başlamıştı. Buna göre alınan krediler üretici fiyat endeksi farkına göre belirlenip geri ödeme tablosu da kamu alacaklarına göre düzenlendiği için öğrencilerin sadece ana paranın ödenmesiyle ilgili süreci yasal düzenlemeden sonra başlayacak. AK Parti kurmayları yeni düzenleme yürürlüğe girinceye kadar borcunu ödeyemeyenler için başlatılan haciz işlemlerinin durdurulacağına da dikkat çekmişti. Bu süreçte önümüzdeki dönemde KYK kredi ödemelerinin yeniden düzenlenmesine yönelik sahadan gelen talepler Gençlik ve Spor Bakanlığı ile parti yönetimine iletildi. Bu konuda iki ayrı formül üzerinde duruluyor. AK Parti kurmayları, diğer öğrencilerde bir hak kaybının yaşanmaması için çalışıyoruz. Bu süreçte iki formül üzerinde duruyoruz. Çalışmalarımızı Eylül ayında netleştireceğiz. Düzenleme yeni yasama yılında meclise gelecek değerlendirmesini yaptı.